Hazretlerinin hadisini okuyoruz. Burada müellif adetine muhalif olarak bu zatı bize tanıtıyor. وَكَانَ شَهِدَ بَدْرًا وَهُوَ أَحَدُ النُّقَبَاءِ لَيْلَةَ الْعَقَبَ. Bedir Savaşı'nda bulunmuştu. Ve birinci Akabe beyatinde Medine-i Münevvere'den gelen temsilcilerden biriydi. İmam Buhari'nin metodunu inceleyenler onun her cümlesinde bir incelik, bir letafet, bir güzellik tespit ediyorlardı. Buradaki güzellik de Ubade İbni Samit'in bu ifadeden memnun olmasıydı. Yani kendisini takdim edenler Bedir'de bulunan bir Müslümandı, bir Bedir mücahitlerinden biriydi. Ve hatta Medine-i Münevvere'den gelen Akabe beyatindeki 12 temsilciden biriydi denildiğinde çok memnun oluyordu. İnsanı memnun olduğu bir vasıfla tavsif etmek, böyle bir sıfatla anmak elbette güzel bir şey. Ubade İbni Samit radıyallahu anh Akabe beyatinde bulunduğu sırada 37 yaşındaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatında 50 yaşında, 49-50 yaşlarındaydı. Suffe ashabının hocaları arasında yer alıyordu. Yani Suffe'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ders verdiği gibi sahabe-i kiramın büyüklerinden olan kimseler de ders veriyordu. Ubade bin Samit radıyallahu anh ders verenlerden biriydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Ubade bin Samit hakkında 1000 kişiye bedel ifadesini kullanmaktadır. 1000 kişiye bedel bir sahabi. Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi birinin takdir etmesi onun ne kadar üstün bir sahabi olduğunu göstermektedir. Yani sahabe-i kiramın yaş ortalamasından üstün. Filistin'de ve Humus'ta Hazreti Ömer döneminde vali olarak görevlendirilmiş bir kimseydi. Ubade bin Samit'in annesi Kurretül Ayn ismiyle anılmakta ve İslam'la şereflenmiş bir hanım olarak sahabe kitaplarında kaydedilmektedir. Ubade bin Samit'in hanımı da meşhur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin süt teyzesi Ümmü Haram.
Ubade bin Samit'in hanımıydı. Ümmü Haram Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin müjdesine nail olmuş ve bir savaşta, bir harekatta şehide olarak vefat edeceği kendisine haber verilmiş bir sahabiyedir ve Kıbrıs'ta medfundur. İslam ordusu Kıbrıs'a kadar gelmiş ve orada Kıbrıs'a ayak bastıklarında attan düşüp atın altında kalmış, ezilmiş ve şehit olmuştu. Bugün Kıbrıs'ta Rum tarafında medfun bulunan bir sahabiyedir. Rumlar bir azize olarak telakki etmişler ve kabrini muhafaza etmişler. O günden bugüne kadar kabir yeri değiştirilmeyen bir sahabiyedir. Mübarek günlerde, mübarek gecelerde, bayramlarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Müslümanlar oraya geçmekte, kendisini ziyaret etmektedirler. Osmanlılar Peygamberimizin bir sahabisinin bulunduğu bir ülkenin, bir beldenin fethedilmesi mutlaka gerekli diye düşünmüşler ve Kıbrıs bu sebeple, bu sahabiye hanım sebebiyle fethedilmişti. Bugün Kıbrıslılar Ümmü Haram'ı gayet iyi bilirler. Hala Sultan diyebilirler. Aslında hale teyze demektir. Ülkemizin bazı bölgelerinde teyzeye hala denmekte. Halaya da emme, amme ifadesi kullanılmaktadır. Evet, Peygamberimizin süt teyzesi. Bir başka ifadeyle Peygamberimizin diğer süt teyzesi Ümmü Süleym, Rumeysa radıyallahu anh'ın kardeşidir. Rumeysa radıyallahu anha mücahide bir kadın ve İslam tarihinde mihri en değerli olan kadın Rumeysa radıyallahu anh'dır. Rumeysa radıyallahu anha Ebu Talha gibi zengin, soylu, yakışıklı bir genç kendisine talip olduğunda ben seninle evlenemem. Çünkü sen taşa, ağaca tapan birisin. Ancak Müslüman olursan evlenirim. Eğer mihir olarak İslam'ı kabul edersen evlenirim demiş ve Ebu Talha Ümmü Süleym'le bu şekilde evlenmişti. Yani Ümmü Süleym, Rumeysa Hanım Ubade İbni Samit'in hanımı Ümmü Haram'ın kız kardeşi olmaktadır. Ümmü Haram, Ümmü Süleym. Ümmü Süleym'in lakabı ise Rumeysa radıyallahu anha. Rumeysa hakkında çok anlamlı bir hadis-i şerif var. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki: "Dehaltul cennete fe izâ ene bir Rumeysa." Cennete girdim, bir de ne göreyim ki Rumeysa cennette. Ümmü Haram'ın şehit olmasıyla ilgili şu hadis-i şerifi biliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman süt teyzesi Ümmü Süleym'in evinde, zaman zaman süt teyzesi Ümmü Haram'ın evinde öğle namazından sonra istirahat ederdi. Yine böyle bir istirahat esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasından uyandı. Benim ümmetimden bazıları bir deniz harekatına girişecekler dedi. Ve dua etti, ya Resulallah ben bu harekatta şehit olayım dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen bu harekata katılacaksın diye onu müjdeledi. Evet, böyle bir hanım Ümmü Haram, Halas Sultan, Kıbrıs'ta medfun olan Halas Sultan Ubade bin Samit'in hanımı oluyor. Evet, sahabe-i kiramın Ensar